Merhaba arkadaşlar, harika bir edebiyat sorusuyla karşınızdayım. Evet, bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şiiri okumamıza gerek yok, şıklara bakarak karar verebiliriz. Demiş ki, klasik cümle düzeninin tümüne karşı çıkılmıştır. Yani tümüyle klasik düzenin dışına çıkılmıştır diyor. Arkadaşlar baktığımızda makinelaşmak istiyorum. Beynimden, etimden, iskeletimden geliyor bu. Her dinamoyu altıma almak için çıldırıyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle klasik cümle anlayışına karşı çıkılmış. Yani şöyle bir dörtlük yok. Şöyle bir cümle yapısı da yok. Dolayısıyla bu kesinlikle doğru, bunu eliyorum. Fütürizm akımının etkisiyle yazılmıştır. Arkadaşlar fütürizm akımı 20. yüzyılda ortaya çıkmış, makineyi ve hızı edebiyata sokan bir akımdır. Bakıyorum, demiş ki makinalaşmak istiyorum. Makine olması gerekiyor. Makineleşmek istiyorum diyor aslında orada. Daha sonra bakın gördüğünüz gibi her dinamoyu demiş. Ondan sonra iskelet demiş. Bakır teller demiş yine aynı şekilde. Lokomotifler demiş. Evet, burada aslında ne yapmış? Makineleşmeyi ve hızı edebiyatımıza sokmuştur. Dolayısıyla bunun olduğunu da söyleyebiliriz. Yani aslında mısralarda ve dizelerde genellikle makine ve çark seslerinin duyulduğunu anlatmaya çalışmışlardır. Fütürizm akımı da vardır diyoruz arkadaşlar. Gelecekçilik fütürizm akımı, bunu da eledik. Mekanik bir düzen ve devinimsel hız yansıtılmıştır. Devinim yani arkadaşlar nedir devinim? Hareket değil mi? Şimdi baktığımızda tabii ki okuduğumuzda tükürüklü dilim bakır telleri yalıyor, damarlarımda kovalıyor. Oto, direzenleri, lokomotifler, trum trum trum, trak tiki tak, makineleşmek istiyorum. Gördüğünüz gibi tabii ki mekanik bir düzeni var bu sözcüklerin ve devinimsel bir hız olduğunu da söyleyebiliriz. Zaten bu özellik aynı zamanda fütürizmin bir özelliğidir. B şıkkını elediysek C şıkkını da elemeliyiz otomatik olarak. Evet, devam. İkinci yeni şiir anlayışının bütün özelliklerini taşımaktadır. Arkadaşlar ikinci yeni şiir anlayışında özellikle edebiyat, daha doğrusu şiir dili oldukça ağır ve sanatlıdır arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ve ikinci yeniciler genellikle noktalama işaretini kullanmazlar. Ondan sonra genellikle diyorum bakın dikkat. Noktalama işaretini kullanmazlar. İşte büyük harf küçük harfe ne yapmazlar arkadaşlar? Dikkat etmezler. Ama şiire baktığımızda bolca noktalama işareti kullanılmış. Ünlemler, virgüller arkadaşlar, ünlemler yine gördüğünüz gibi virgüller bolca kullanılmış. Ve evet, büyük harfe de dikkat edilmiştir. O halde bu kesinlikle ikinci yeni anlayışı olamaz. Biçim ve içerik olarak Nazım Hikmet'in şiir anlayışını yansıtmaktadır. Arkadaşlar Nazım Hikmet'in şiir anlayışını yansıtıyor. Çünkü gördüğünüz gibi bakın trum trum trum, trak tiki tak makineleşmek istiyorum diyor. Yani şöyle aslında dizeler böyle gelmiş. Bu merdiven gibi şiir yazma tarzıdır ve özelliğidir arkadaşlar. Nazım Hikmet Rus sanatçı Umarım ismini yazabilirim. Mayakovski'den etkilenmiştir ve onun gibi merdiven gibi şiir yazmıştır. Şöyle dizeleri var ya, ben yanmazsam, sen yanmazsan, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa? Böyle dizeleri var Nazım Hikmet'in ve bu şiir anlayışı toplumcu gerçekçi şiir anlayışıdır. Yani ikinci yeniciler değildir, toplumcu gerçekçi şiir anlayışıdır arkadaşlar. Cevabımız Denizli şıkkı diyoruz.